Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine <laughs> abuk subuk saçma değişik bir oyun oynayacağız. Oyunun adı unuttum. Az önce aklımdaydı, unuttum şimdi. Neyse. Oyunumuza geçelim. Burada gördüğünüz gibi ülkeler var. Meksika, işte Japonya, Fransa, Ukrayna, Türkiye, Amerika. Ama burada neyse. Aa, böyle de seçebiliyormuşuz. Tüm dünya ülkeleri var abi. Aynen, tüm dünyanın ülkeleri var. Biz buradan tabii ki kendi ülkemizi seçiyoruz. 89 milyon 614 bin 616 kişi varmış şu anda. Aa, Ankara yazıyor lan. Aa, mevzuya bak. Şimdi oyuna başlıyoruz abi. Ülkemizi seçtikten sonra yükleniyor diyor gördüğünüz gibi. Modern Çağ oyununa hoş geldiniz. Bugün devlet başkanı ilk gününüz. Aynen abi. Ben asistanınızım. Oyun kurallarına alışmanıza yardımcı olmak için buradayım. Başarılı bir liderin olacağına cart curt falan fisman feşfeken. Şimdi Kültür Bakanlığı <laughs> eğer yardıma ihtiyacınız var ise ekran üstündeki bilgi butonuna basın. Aynen abi. Ölçek birimleri ilgili kurum ve kuruluşlarının finansman seviyesini aynen abi, tamam. Öğreticiyi kapatma abi. Tamam, tiyatrolar diyor, kabul edin diyor. Abi günlük 80 lira bize veriyor. Yeterli emek yokmuş lan. Sayın Devlet Başkanı az önce üretim açığı raporu geldi. Onu okuyalım. Okuyalım. İnsanlık açlıktan ölüyor. Ölüm sayısı... Aa! Oğlum böyle olursa biz Trump'tan daha kötü hale geliriz. Şimdi abi ben okumadan gösterdiği yerleri geçiyorum. Tuzluk diyor, inşa edelim. Hızlandırayım. İmkanı yok. Neyse tamam, hadi vereyim. Harika maden hazır ancak her bir yapı elektrik tüketir. O yüzden elektrik santralini inşa etmeyi de unutmayın. Kaynaklar devlet yaşamının her alanında gereklidir. Kaynakları ya madenlerden ya da fabrikalardan temin edebilir ya da pazardan satın alabilir. Ben niye pazardan satın alayım? Devletten inşaat için yeterli miktarda beton yok. Aa, tamam anladım. Devletten inşaat için yeterli miktarda... Tamam, ağzına şey yaptım işte. Onu alıyoruz ya. Satın al abi. 10 tane mi alıyoruz? Tamam, harika bir iş. Ürün yolda cartçut. Şimdi devletin savunma ve güvenliğine bakalım. Topçu cartçut. Tamam, askeri kuvvetlerden toplardan alacakmışız. Kirala diyor abi, ben niye millete para kazandırıyorum? Direkt satın alsam. Güzel bir iş Sayın Devlet Başkanı. Az önce güçlü bir ordunun temelini attınız. Hazine neredeyse boş. Vergilerini biraz arttıralım. Aa, baba sigaraya %100 zam veriyorum. Ölüm oranının artmasını ve reytingin düşmesini önlemek için önemli ölçüde vergi arttırmayı. Tamam şimdi ben istemiyorum. Tamam.
Güzel. İyi şanslar devlet başkanı. Devletimizin kaderiyle cart curt. Tamam kardeşim, sağ olasın. Şimdi abi. Bu ne? Evet, şimdi vergi diyor. Kar vergisini şey kaldıralım lan biraz. Evet abi, şimdi şunu şöyle yaparsak, hatta hepsini sona vurduğumuz zaman ne oluyor? Oyunu fazla anlamadığım halde. Şimdi burada birkaç şey varmış. Herhangi bir devleti abi ben nasıl şey yapayım? Saçmalama yani. Benim şimdi askeri kuvvetlerim var mı? Varmış. Ben şimdi var ya bundan ne koydum yani. İçinden geçtik şimdi. Nereyi? Oo kanka. Almanya'yı alabiliriz. Ama Almanya o zamanlar bizim kardeşimizdi. Sen kimsin? Grip mi? Devletin soruyor salgına. <laughs> Allah'ım. İnsani yardım. Kanka imkanı yok. Geberdi kanka. Hep bizimkiler ölüyor ama. Deme kararı taslağını ilave et. Kanka kabul et ya. Ben kabul ettim abi. Devletin reytingini dikkatle takip edin. Halkın devlet... Kanka şimdi su... Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum. Aa. Abi komple sıfırdan başlatıyor. Eğer darbe yapılırsa size ve eğer siz ölürseniz oyunu sıfırdan başlatıyor. Dünyanın en saçma oyunu diye ben size söyledim. Daha gözünüzü açıp kapayana kadar yani geberdiniz. Ülke böyle kontrol edilmez arkadaşlar. Tamam, biz buraları zaten ayıktık. Abi tamam, kapat. Evet. Şimdi vergilerimizi birazcık abartarak yapıyoruz. Şöyle. Ama o zaman da ha, önemli usullerde diyor. Şöyle yapsak. Kar da alalım. Aynen. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi başlattığımız zaman tarihimiz 1 Ocak. Aa, ne oluyor oğlum? Lan günlere bak. Tam durdur abi. Asker diyor. Bu askerleri birazcık... Ha, bu ne? Tutabileceğin top övüşü. Tamam kanka, anladım. Şimdi geri geliyoruz. Burada birkaç tane şey var. Herhangi bir devleti yok et diyor. Aa, bu ne? Tüccar her gün. Kanka ben kimle yani şey yapayım ki? Tarafsız diyor. Arnavutluk'la. Abi yapalım Arnavutluk'la. Şimdi.
Devletinizin bir parçası olan sabotaj, nükleer savaşı niye öyle bir şey yapayım ki? Şimdi kankam. Devletim ol ya. Güçlü bir orduya tek bir dine ve iyi ilişkilerine sahip olarak kanlı savaşlar olmadan devleti ihlak edebilir. Teslim olmalarını mı da? Evet. Bana teslim olacaklar. Nasıl oğlum? Sizi yok edeceğim. Biraz sonra sizi yok edeceğim. Bu arkadaşlar bu arada bu oyun yüzünden eve FBI baskını olabilir. Ben şu anda birini yok etmek istiyorum. Afganistan'ın içinden geçeceğiz abi. Yürü. Ne kadar şeyimiz varsa yürü. Ama bir dakika. Aman gir ya. Abi şimdi sadece askerle girsek ne oluyor? Şu kadar askerle girsek, saldırıyı yapsak Afganistan'ı izni olmadan başka bir ülkeyi işgal edip umurumda değil. Gir. Tamamdır abi. Alamadık. İyiydi yani kanka, ben buradan ne yapayım? Yani ne istiyorsun ki benden? Bak bir dakika. Şunu, oha. Abi çok yükseltiyor ya öyle de. Abi evet, saldıramıyoruz. Şimdi birazcık üretim yapacağız. Ticaret değil, üretim. Şimdi şuna başla dersek üretim başlatmak için yeterli kaynak. Kanka ne istiyorsun ki yani benden? Kaynaklarımız nerede abi bizim? Benim kaynağım yok galiba. Sağlık Bakanlığı, Fahrettin Koca. Abi ticaret diyelim. Aa, benim hiçbir şeyim yok ki. Peki ben nasıl yapacağım yani şimdi? Şuna döndüğümüz zaman abi para artıyor. Tamam. Üretim yap. Bu ne? Tuz madeni diyor. İnşa edelim. Tam bakırı da inşa edelim. İnşa et. Gerek maden ocağı inşa edemezsin. Eyaletine gerekli kaynak kurşun yoktur. Başka bir ülkeden satın alabilir veya zorla alabilirsin. Ben şu anda var ya aklım karıştı. Ben birini herhalde kilitleyeceğim yine. Geri gelelim. Şimdi abi benim birinden bir şey almam lazım. Şuradan bir satın al diyelim. Türkmenistan değil abi, ben tam diyecektim ki kardeşimizden isteyelim diyecektim. Abi bana kurşun lazım. Bana kurşun verin. Kurşun. Ne kadar? Örnek veriyorum. Bu kadar. Tamam diyelim. Tüm paramız gidiyor yalnız bizim buna. Ürün gönderildi. Lütfen bekleyin.
Ne? Peki abi. Tamam, bitirelim. Aldık mı biz şimdi bunu? Aldık galiba. Bakayım. Aynen, kurşunu aldık galiba. Şimdi üretim diyoruz. Abi büyük ihtimalle yapmadık mı? Abi ama bu bizle dalga geçiyor ya. Şu elektriği birazcık daha yapalım. Hatta yapmayalım abi, elektrik yapmak ne? Elektriği eğer yaparsak, aa tuz. Baba tuz madeni dünyanın en ama en önemli şeyi. Şimdi bunu başlattığımız zaman, ha tamam, oyunu başlatmamız gerekiyormuş. Bakır, demir vesaire. Altın madeni yaparsak ne oluyor? Miktar bir diyor. Ahşap, beton. Tamam abi, bunu da yaptığımızı düşünürsek. Şimdi böyle yaptığım zaman 20 diyor. Hadi bunu da yapalım. Abi altın artıyor. Çok güzel artıyor. Şimdi birazcık iteleme zamanı. İteleyeceğiz şimdi. Nereden iteliyorduk ya biz? Vergilerden iteleyeceğiz. Katma değeri birazcık atalım. Karı da arttıralım ki. Hatta şunu şöyle yaparsak tüketim vergisi. Abi yiyen içen bana vergi ödemek zorunda. Şimdi abi bilim ve araştırmaya birazcık önem verelim. Şöyle yakıt, demir, demir dışı. Bunların hepsine yapmamız lazım. Kağıt hamuru ve kağıt endüstrisi. Abi yani taşa yazamayacağımıza göre bir şeyleri. Tamam, yani şu anda malzeme güvenliğini yapmamız lazım. Şunu da yapalım. Ben bunları 500 günlük, 450 günlük diyor. Aa, ben şimdi anladım. Karantinaya al. Al ben. Abi yok, karantinaya al ya. Gebermesin. Japon. Aa, ne oluyor lan? Mevzu mu istiyorsunuz siz? Milliyetçilik. Abi eğer benden mevzu istiyorsan senin var ya ağzına sıçarım şimdi. Abi mevzuyu çıkartıyoruz. Baharatı bir topla. Japonya değil mi? Japonya, Güney Kore. Nerede o? Nerede lan o? Bana bulun oğlum onu. Nerede bu çekik gözlü pezevenkler? Letonya. Japonya. Japonya'ya saldıracağım ben. Piyadelerim. Abi ama bu niye istemiyor ki? Piyadeleri geçsek, tanklardan yola çıksak. Tank da istemiyor. Kanka senin amacın ne ben anlamadım ki. Hiç kimseye saldıramıyoruz yani şu anda. Baya baya hiç kimseye saldıramıyoruz.
İnşaat tamamlandı. Aa. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ticaret. Bir şeyleri satmamız lazım. Ne satacağız? 10 tane satalım. Al, sattım sana bir şeyler. Şimdi bana para getireceksin kardeşim. Bana parayı ver, yoksa canını alırım yani. Beni bütün ülkeler bilir. Bu ne? İlhak etmenin yasaklanması. Şimdi abi ne diyor bu? Vallahi hiçbir şey anlamadım ama diğer devletlere ilişkilerinizi geliştirirseniz oylama sonuçlarını etkiliyor. Umurumda değil. Ben her zaman haktan yanayım. Haktan yana bir şey olmazsa mevzu çıkar. Bu ülke böyle kalkınmak zorunda. Abi şimdi bize para kazandıracak bir şeyler lazım. Şuna başlayalım hadi. Yine Japonya'ya bir saldırı yapalım. Ama Japonya bizi alabilir şu anda. Çünkü paramız yok. Hiçbir yere giremeyiz. O yüzden aslında şuradan başlayacağım. Aynen. Andorra'ya gir. Andorra'ya gireceğiz. Aman abi. Piyadelerden şöyle yaptığımız zaman kaç tane tanklar? 56 tane. Tamam hadi saldıralım. Saldır abi, ben askerler günün savaşını mesaj olarak gönderilecektir diyor. Şimdi o kadar askerimiz gitti bizim. Bana galibiyet getirecekleri için. <laughs> Abi şunu katma değeri birazcık daha şey yapalım ya. Bunu da şöyle yaparsak şunları da birazcık arttıralım. Para lazım. Biliyorsunuz yani para lazım. Askeri seferlik şu anda savaşıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı abi, baba beni okula gönder çalışmasıyla bir şey yapıyoruz. İlk öğretim, orta öğretim var, yüksek öğretim, lisans. Aa, ne oldu? Ne oldu, ben kazandım mı? Az öncekini ben okuyamadım. Aynen kazandık. Bakayım. Abi az önce yaptım ya, daha benden ne istiyorsun? Benden daha ne istiyorsun ki? Ha, deney 5 falan fisman teşvikan diyor. Bir bahçe inşa et diyor. Kanka iyi de ben neyin bahçesini? Aa, inşa et. Sen eğer bir şeye para istiyorsun lan. Şimdi kurşun diyor ya. Maden ocağı inşa edemezsin. Eyaletinde gerekli kaynak yoktur. Başka bir ülkeden satın alabilir. Ne oluyor lan? Devletin Oo, kanka. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yine geberdik bir şekilde. Videoyu burada kapatıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse Videoya like atıp abone olup tabii ki de bildirimleri alabilmek için o yandaki küçük zilciyi yukarıya kaydırarak en üsttekini işaretleyebilirsiniz. Yani tümünden işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde attığım videolardan anında haberdar olabilir ve videoları izleyebilirsiniz. Oyunun adını merak edenler için yine yazacağım. Açıklama kısmına da yazabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.